Tükenmiş değil. Bu saat itibariyle bile ekipler çalışmalarını sürdürüyor. Bulunduğumuz yer bugün üç kişinin çıkarıldığı, canlı olarak çıkarıldığı e, Merkez Antakya ilçesinin Kanatlı apartmanının enkazı. Bulunduğumuz noktada ekipler iki tünel kazmıştı. Az önceki yayınlarda da bahsettik. Biri dikey olarak, biri de yatay olarak iki tünel kazıldı. Termal kameralarla tespit edilen, iki kişiye ait olduğu tespit edilen ısıya ulaşmak için çalışmalar sürüyor. Kırgızistan'dan gelen ekip bugün iki yüz, geçtiğimiz gün düzeltiyorum, iki yüz doksan altıncı saatte üç kişiye ulaşmıştı. Anne, baba ve evlatlarına. üç kişi canlı olarak çıkarılmış, evlatları hayatını kaybetmişti. Bununla ilgili açıklamayı Sağlık Bakanı yapmıştı. Anne babanın tedavileri devam ediyor. Aynı ekip, yirmi dört kişilik ekip, Kırgızistan'dan gelen ekip, bulunduğumuz apartmanın enkazında, Kanatlı apartmanın enkazında yaptıkları araştırmalar neticesinde, termal kameralarla yapılan inceleme neticesinde iki kişiye daha ait olduğu tespit edilen bir sıcaklık saptamışlardı ve bununla ilgili çalışmalar geçtiğimiz saatler boyunca devam etti. E, termal kamerayla yapılan incelemenin ardından e, ekipler iki tünel kazdı. Biri dikey, biri de yatay olmak üzere. Bu tünellerde e, ekipler gerek hiltiyle çalıştılar, gerekse elleriyle, kazma kürekle, elleriyle o molozları, betonları e, kaldırarak ilerlemeye çalıştılar. E, son aldığımız bilgi şu yönde: e, yılan kamera diye tabir edilen kameralarla da görüntü almaya çalıştı ekipler. E, bir buçuk iki saat gibi bir e, mesafenin kaldığını söylediler. E, geçtiğimiz saatlerde de iki e, arama kurtarma köpeği bulunduğumuz alana geldi. E, yalnız iki köpekten de e, olumlu ya da olumsuz e, olarak değerlendirilebilecek herhangi bir e, tepki alamadı ekipler. E, son olarak termal kameranın e, o gösterdiği, ısıya yönelik gösterdiği o e, iki canlıya ait olması düşünülen e, o ısıya erişmek için yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir e, çalışmanın kaldığını söylediler.